Selamünaleyküm gençler. Nasılsınız? İyi misiniz? Haliniz vaktiniz iyidir. Keyfiniz yerindedir inşallah. 2014 YGS sınavına çıkmış bir sorunun çözümünü yapacağım. Hocam öyle yapmayın. Daha da eski tarihli soru çözün. Milattan önce 14. yıl falan varsa onları çözün dediğinizi duyar gibiyim. Haklısınız gençler. Soru kalubeladan kalma. Lakin her sorunun sizlere bir öğretisi vardır. Bu soruda ise geometride verilen bilgiyi kullanmayı, soruda sadece şekle odaklanmamayı öğreneceğiz. Onun amacındayız biz. Çünkü öğrenci şekle odaklanıyor, verilen bilgiyi kullanamıyor. Verilen bilgiyi nasıl kullanacağını bilmiyor. Bu soru tam da bunları aşmak için güzel bir soru. O yüzden bu soruyu seçtim. Hazırsanız başlayalım.
Başlayalım, başlayalım,
Ne demiş soruda bize? Düzlemde bulunan A, B, C, D ve E noktaları ile ilgili olarak aşağıdakiler biliniyormuş. AB BC'ye dikmiş. Ya o zaman ben ilk başta bir AB doğrusunu çizeyim. Bu benim AB doğrum olsun. Ne diyor sonra? AB BC'ye dikse BC doğrusuna dik şeklinde çizeceğim. Bu tarafa doğru da çizebilirim. Şu kesikli gösterdiğim yere doğru da çizebilirim. Fark etmiyor. Ben bu tarafa doğru çizmek istedim. Kendime doğru sağ tarafa çizdim gençler. Burası dikmiş, burası da C noktasıymış. BC AB'ye dikti. Tamam mı? Geldim ikinci kısma. Burası bitti. Ne diyor? AB kesişim CD üzerine bir E noktası varmış. Yani bunun Türkçe lügatı ne demek biliyor musunuz mu gençler? AB üzerinden CD geçsin, E noktası kesişimleri olsun. Şimdi ben Türkçeyi şekle çevireceğim. Tamam mı? Farz edin ki İngilizceyi Türkçe'ye, Türkçeyi de Arapçaya çeviriyorsunuz. İki aşamalı gibi düşünebilirsiniz bu soru tarzlarını. Şimdi ne demiştim? AB üzerinden CD geçsin, E noktası kesişimleri olsun. Çiziyorum. Bakın CD çizdim. Pek de çizemesem de çizdim. Burası benim D noktam. Kesiştiği şu noktaya ne demiştik? E noktası. Bu da tamam. Devam ediyorum. AE ile BC birbirine eşitmiş ve bunlar 4 birimmiş. AE burası değil mi? Burası 4 birim. BC de 4 birim. Ve bunlar birbirine eşitmiş. Bu da tamam gençler. Gelelim son verilen bilgiye. AB şu doğru değil mi? Maviyle taradım. 7'ymiş. CD'ye eşitmiş. CD'nin de tamamı 7 birimmiş gençler. Çok güzel. Bakın burası 4 ise gençler, AE 4 ise EB'ye ne kaldı? 3 kaldı. Ya şurada taradığım üçgene baksana. Özel bir üçgen oluşmadı mı? Evet hocam. 3, 4, 5 özel üçgen oluşmadı mı? Aynen öyle. EC ne oldu? 5 oldu. Hocam CD'nin tamamı 7. EC 5 ise ED'ye ne kaldı? 2 kaldı. Aynen öyle. Zaten soruda benden ne istiyor? DE uzunluğunu istiyor. DE uzunluğu neymiş? 2. Vurdum cevabı Denizli'ye, yoluma devam ettim gençler.
Ya bu tarz soruların çözümü bu şekilde. Verilenleri tek tek şekle dökmek, Türkçe lügatına çevirip şekle döktüm ben de aynı şekilde size izah etmek için gençler. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın gençler.
Destekleyin beni.
Bay bay.